Bolu'nun ünlü kayak merkezi Kartalkaya'da 21 Ocak'ta sabaha karşı korkunç bir yangın çıktı. Grand Kartal Otel'deki yangında 78 kişi hayatını kaybederken 50 kişi de yaralandı. Yangının nasıl başladığına ilişkin soruşturma kapsamında önemli detaylar ortaya çıktı.
1971 yılında ruhsatı verilen bir otel vardı malumunuz ve bu otelin ruhsatı 40 yıllığına verilmiş. 40 yıl dolduktan sonra 2020 yılında o günden beri de otelimizde herhangi bir izne bağlı olmaksızın bir çalışma devam etmiş. Devletin hiçbir kurumu tarafından denetlememiş. Özellikle denetlemesi gereken Çevre Şehircilik Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı'nın aynı anlamda yine İl Özel İdaresi'ne bağlı olması hasebiyle İçişleri Bakanlığı'nın hiçbir bakanlığın denetimine tabi tutulmamış bir yapı, bir otelle karşı karşıyaydık.
Bu trajik yangınla ilgili olarak İYİ Parti Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz, devletin sorumluluğu olduğunu gündeme getirdi. Bolu Kartalkaya'daki yangına dair yeni bilirkişi raporunda devletin en önemli iki bakanlığının asli kusurlu olduğunun tespit edildiğini belirtti.
Biz bu çalışmaları çok sıkı bir şekilde yaptık ve yeni oluşan bilirkişi raporunda da devletin en önemli Çalışma Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı birinci derecede asli kusurlu sayıldı ve bu yapılan tetkik analizlerde de ortaya çıktı.
Yangının neden olduğu can kayıpları ve yaralanmaların devletin ihmali nedeniyle yaşandığını belirten Uz, bu raporun ardından söz konusu iki bakandan derhal istifa beklediklerini söyledi.
Şimdi biz bu bağlamda bu iki bakanın derhal görevlerinin istifa etmelerini, onurlu bir şekilde bu rapora bakarak yaptıkları vahim hataları sonucunda bu kadar insanımızın kaybettiği görülmüş olmasından dolayı da derhal istifalarını bekliyoruz ve bu noktada tüm etmenleriyle tüm bu hatayı yapanların en ağır cezayı almalarını bekliyoruz.